Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, Ankara Oto Pazarı'ndayız. Şimdi Focus bir, Focus iki, Focus üç ne var ne yok. Bugün bayağı bir Focus gördüm çünkü. Hepsinin fiyatlarını çekeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Ee, o iki bin yirmi beş itibariyle Focus fiyatları ne kadar? Focus'lar kaç paraya satılıyor, kaç paraya gidiyor? Hepsini görelim. Ee, öncelikle küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca bana ulaşmak için aşağıda mail adresim var. O mail adresini açıklama kısmındaki mail adresinden bana her türlü görüş, istek, öneri için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, çektirmek istediğiniz araba olabilir. İşte her türlü görüş, istek, öneri için o mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Tamam mı? Sponsorluklara başladım yani anlayacağınız videolarda. Ee, şimdi Focus'lardan başlayalım. Dediğim gibi kanala abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Abone sayısıyla, izlenme sayısıyla abone sayısı bir gitmiyor. Şurada bir tane Focus iki görüyorum. Tamam mı? Fiyatına bakalım hemen. Ne diyor abi Focus'a? iki bin altı modelmiş. Ford Focus'muş. bir altı dizelmiş. üç yüz yetmiş bin liraymış arkadaşlar şu araba. Tamam. Şu araba üç yüz yetmiş bin lira. Almak isterseniz yağmurlu hava. Kilometresi yazmıyor. O yüzden şeyi, kilometre bilgisi yok. Yağmurlu hava, içine binmeyeceğim. Ama üç yüz yetmiş bin lira. Şurada bir tane Focus bir var arkadaşlar. Makyajsız kasa. Evet. Ne diyor abi biliyor musunuz mu? iki yüz altmış altı bin kilometrede üç yüz bin lira diyor. Tamam mı? Takas olur demiş. Buna da üç yüz bin lira diyor arkadaşlar. Şu arabaya. <coughs> Boya değişen nedir bilmiyorumdur. İçine bir bakayım. Yazmamış bu boya değişen de. Hmm. İçi de bu şekilde double tape falan var. İçi içi bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir tane daha Focus bir var arkadaşlar. Makyajsız kasa. Buna da üç yüz on beş bin lira diyor arkadaşlar adam sahibi. Tamam mı? Bu numara görünüyor mu? Hah. üç yüz on G paketmiş hem de. Sen de mi abi? Çekebilir miyiz? Çekiyorsun zaten desene abi ya. <laughs> Boya değişen nedir abi? Biliyor musun?
Boyalı değişen yok.
Komple boyalı, değişen yok. O da mavi olduğundan boyalıdır Allah bilir. Ondan sonra diri duruyor araba. Şey duruyor, canlı duruyor. Son üç yüz on beş mi diyorsun abi?
üç yüz ona verdim.
Düzleyeyim mi? Düzlüyorum arkadaşlar. Düzledim beyler, üç yüz bin lira. Tamam dur, içinin içinde G I'ymış da la. Sıkıntısı var mı abi? Klima mlima çalışıyor mu? Klima çalışıyor. Double tape var arkadaşlar. Her şey var oğlu var diyor abi. Şöyle içinde göstereyim. Kilometre kaçtı abi? Kilometreyi de şöyle açayım ha. Görün siz de arkadaşlar. Gelmedi kilometre saati de neyse. Şöyle çift mi çevirecektik? Ha şimdi geldi.
üç yüz doksan beş bin lira.
Gel ha kilometreyi de getirdik. Aa teybi görüyor musun bak. Arkadaşlar aa, müzik çıktı. Kapat. Müzik çıkınca telif yiyoruz abi. Abi üç yüze bırakıyoruz bu arabayı. Abiyle şöyle etrafını ben size bir gezeyim. Şunun. Tamam. Evet araba bu. Evet arkadaşlar Focus'lara devam ediyoruz. Şurada Focus iki. Sizde mi usta? Selamünaleyküm.
Ben de bakıyorum ya.
Bakıyorsun. dört yüz doksan beş bin lira diyor. iki yüz yetmiş dokuz bin.
Çok abartmışlar ya.
Çok mu abartmışlar abi?
Eyvallah ya. üç yüz bin daha. Bütün arabalar öyle yani Focus'lar.
dört yüz doksan beş bin lira diyor arkadaşlar buna. Şu yanında var bir tane de. Buna ne diyorsun abi sen? Şuna bakalım bir de. iki bin sekiz model Focus. Da beş yüz yirmi beş bin lira. Ha. beş yüz yirmi beş bin lira diyor. Şuna da beş yüz yetmiş beş diyor. Arkadaşlar Focus'larla devam ediyoruz şimdi. Focus bir, iki, üç. Ne bulursam Focus çekeceğim işte. Sizin için. Şurada bir tane daha Focus var arkadaşlar. Tamam mı? Bak şimdi. Titanium X paket bu. beş yüz kaç yazıyor? beş yüz seksen diyor. iki bin dokuz model Titanium X paket. Numara çık beş yüz elli bir sekiz yüz otuz altı doksan bir altmış iki. Titanium X paket arkadaşlar. beş yüz seksen bin lira şu araba. Hmm. Dur şunun içine bir bakalım.
İçinde de şu şekilde. Hmm. Şurada da bir tane Focus üç var arkadaşlar, tamam mı? Buna ne diyor abi? Bakalım. Ee, iki bin on bir model Focus üç Titanium demiş. yüz altmış üç bin kilometrede sekiz yüz yirmi beş bin lira demiş buna da. Pazarlık olur demiş. Hmm, sunroof'u falan var bak. Pazarlık olur demiş arkadaşlar. Hmm, içi açık mı la? Değil, kilitlemiş. Sedan ha. Şu işte. Bu da sedan arkadaşlar. Jantlar mantlar.
Kapısını açma abi, içinde çekebiliriz.
Açtın mı patron? Kaç diyorsun? sekiz yüz yirmi beş mi diyorsun?
sekiz yüz yirmi beşten pazarlıklı.
Kaç diyor? sekiz yüz.
Sınıfının en dolusu.
Kaç kilometrede? yüz altmış üç.
Yüz, yarım parça boyalı.
Boya değişeni biliyor musun sen bunun?
Harici hatasız boyasız.
sekiz yüz diyoruz he.
Aha.
sekiz yüz diyoruz arkadaşlar.
Mercek far.
Tamam, titanyum zaten.
Ee, aynen titanyumuz en dolusu.
En dolusu sekiz yüz diyoruz. Tek parça.
Koltuk ısıtması.
Nerede boya?
Sağ ön çamurluk ucunda abi şurada. Şurası. Zaten şöyle dikkatli baktığın zaman astardan geçişten belli oluyor. Şurası.
Aynen öyle bak. Şurada. Ucunda boya var. Onun dışında hata, boya değişen hiçbir şey yok.
Adaptif farı var.
Tamam. Biliyorlar ya, Focus Titanium şeyi var.
Isıtması.
Koltuk ısıtmasına kadar hepsi var. Hadi kolay gelsin. Şurada bir tane daha Focus görüyorum arkadaşlar ben. Buna ne diyor bakalım. Focus iki buçuk. Fiyat yazmıyor. Sende mi patron?
Ben de abi.
Nedir? iki bin, iki bin on bir model.
iki bin on bir.
Titanyum mu bu?
Fren.
Boya değişen?
Dört parça boya, bir parça değişen var kabuk.
Tamam. Hasar kaydı?
iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz lira falan hasar kaydı var. Ne diyoruz fiyat usta?
beş yüz on beş abi.
beş yüz on beş diyor. Son.
Motor yürüyen on numara.
Son ne diyoruz bizim kanala?
Abi düze bırakırım.
beş yüz lira.
Aynen öyle.
Şu içine bir bakalım şunun.
Nasıl günah neymiş?
beş yüz lira diyor arkadaşlar. Ah, kilometre burada üç yüz kırk üç bin yedi yüz iki kilometrede. Şöyle içini dışını ben bir göstereyim size de. Sonra yanlış olmasın, niye göstermiyorsun, niye çekmiyorsun içini dışını demeyin. Araba bu. beş yüz lira bizim kanala. Özel. Şöyle içim içi de tertemiz duruyor. Sedan bak.
Hayır, pazarlık var, pazarlık.
Tamam. Şurada kırmızı Focus var arkadaşlar. Bak bir buçuk. Tamam mı? Aa. Ha fiyat değilmiş la. iki bin dört model Comfort değişensiz dört parça boyalı ön takım sıfır dört amortisör helezon torsiyonlar fren baltası ıvır zıvır bütün ağır bakımları yapılmış. yedinci ay iki bin yirmi beş muayene numara burada yazıyor. Ustam fiyat nedir?
üç yüz doksan beş abi.
üç yüz doksan beş. Ha sizde?
Değişen yok.
Çekebiliriz değil mi? üç yüz doksan değişen yok.
Parça boyalı abi.
üç buçuk parça boya var, değişen yok. Hasar kaydı var mı?
Hasar kaydı altı bin lira. İki parça halinde abi.
İki parça halinde altı bin lira.
Stop altı binde. Ön takım, arka torsiyonlar, fişekler, amortisörler, triger, baskı, yağ bakım, buji hepsi sıfır abi.
Adam bakıyor zaten, alacak herhalde. Hepsi sıfır. İnşallah ben satarım bunu, o almaz da.
Faturası işte. İnşallah abi.
Son ne diyorsun?
Diğer arabamızı da sen verdiydin. Abi üç yüz seksene kadar vereceğiz.
üç yüz seksen.
iki bin dört konfor. dört cam elektrik.
beşte ben kırayım ya.
Canı sağ olsun.
beş yüz, üç yüz yetmiş beş diyorum.
Hayırlı olsun abi. Hiç kırma. Sen canı sağ olsun.
Öbürünü de ben satmışım zaten arkadaşın arabanın. Şöyle içini içini bir göstereyim ben size bak. Oha! Şöyle arkadaşlar. Ah, teybi orijinal gördünüz mü? Focus iki, Focus'la birlerde arkadaşlar orijinal teybi önemli. Bunu bilin. Orijinal teybi olmayana şey yapın, teybi önemli. Bundan dolayı elektrik arızası veriyor çünkü. Ben biliyorum Focus biri iyi biliyorum ben. Focus bir güzel araba la. Şeymiş sedan bak ha. Hatchback de değil. Onu da söyleyeyim.
Arabalar orada yatıyor yalnız ha.
Focus'lara devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şurada bir tane daha Focus var. Ee, Focus iki. Ne diyor abi buna? Selamünaleyküm. Şu camı bir silek. Çekebiliriz değil mi? iki bin altı Focus iki G arkadaşlar, tamam mı? iki yüz doksan beş bin kilometrede dört yüz altmış bin lira demiş abi. Şimdi arabayı bir gezelim şöyle hafif. Sende mi abi? Şu mu sende? Yine ya sende. Abi nedir? Dehoya değişen biliyor musun?
Sol ön çamurluk değişen, bo- bel altı boyalı, tavanda boya yok.
Sol ön çamurluk değişen, bel altı boyalı, tavanda boya yok abi. Hasar kaydı var mı?
üç beş bin lira bir şey, o da parça parça.
He, önemsiz diyorsun abi.
Var, resim var yani, şeyi var.
Tamam. Boya, boya değişen sorduk.
Ön kaput muhtemelen söktak var.
Anladım. Son ne diyoruz abi buna?
Son yani e, pazarlığı var yani. Yani şey yaparsın, bakarsın, edersin ya da istediğin yere götürebilirsin. Kaportacı, tamirci, boyacı neyse işte.
He. dört yüz elli gibi düşünüyor abi.
Pazarlığımız var. dört yüz altmıştan fiyatı var.
Eyvallah. Çekiyorum diyor. Eyvallah abi.
dört yüz elli diyelim.
Olur diyor. Tamam.
He, ya bir şeyler daha da olur. Gerçek alıcıysan olur yani. Olmaz diye bir şey yok.
Eyvallah.
Şurada bir tane daha Focus var arkadaşlar, tamam mı? Ya kafa karıştı, anasını satayım var ya. iki bin bir model Ambiente paket üç yüz elli sekiz bin lira, üç yüz kırk bin kilometrede arkadaşlar. Tamam, şu da üç yüz elli sekiz bin lira. Hatchback değil mi bu? Ee, hatchback. Etrafını da bir gezeyim de. Şurada da her yer Focus ya. Hmm. Evet, bu araba da bu şekilde. Şurada iyi bir Focus gördüm la. Kaç diyor? yedi yüz yetmiş beş bin kilometrede arkadaşlar, iki bin on bir dizel. Sizde mi abi? Ne kadar abi fiyatı? yedi yüz elli. Kilometre yetmiş beş binde. Orijinal mi acaba abi, işte orijinal mı? Boya değişen nedir abi?
Sağ tarafta üç parça
<coughs> Onun dışında yok.
Lokal boya.
Zaten gelirken de güzel bir Focus var diye geldim şurada. Hmm. yedi yüz elli diyor arkadaşlar buna da. Şöyle sağını solunu çekeyim de. yedi yüz elli Focus. Şurada bir tane de kara Focus var arkadaşlar. İçinde oturuyor. Ben bunu çektim de bir daha çekeyim şöyle. iki bin sekiz model Collection paket üç yüz elli beş bin lira arkadaşlar. Bak numarayı şöyle göstereyim ben size. Tamam. Şu araba üç yüz elli beş bin lira. Temiz duruyor kara. Bu fiyatı da uygun ha. üç yüz elli beş bin lira gayet uygun. Focus iki. Şimdi arkadaşlar şurada bir Focus iki buçuk görüyorum. Tamam mı? Aa, buna fiyat yazmamış. Hiçbir şey yazmamış. altı yüz. Ha tamam. altı yüz arkadaşlar bu. Tamam. Bunu altı yüz diyor. Şuna da. Şurada bir Focus üç daha görüyorum arkadaşlar ben, tamam mı?
Çekmiyor kardeş, ne diyeyim ben sana?
<coughs>
Fokus verelim çekenini o zaman.
altmış beş abi.
Çeken fokus verelim hadi.
iki bin on bir Focus üç.
bir altı. Sıfır paket. Yok yok.
Bak bakılıyor.
Park sensörü, yağmur sensörü, her şey var.
Aha bak.
Yokuş kalkış.
Yokuş kalkış her şeyi var diyor.
Fiyatı mı? beş yüz elli bin.
beş yüz elli bin lira arkadaşlar bu Focus'ta.
Focus üç.
Focus üç.
Bir otur koltuğuna. Haydi. Senin sen bak bu sen mi? He bunu yaramaz.
<laughs>
Çekmiyor.
Şurada bir tane Focus bir buçuk var arkadaşlar. Şimdi onu çekeceğim. Ama Ankara Oto Pazarı'nda Focus bir buçuk. Ah. iki bin üç model bu. Bu da üç yüz elli bin lira fiyatı var. Aramak isterseniz numara şu. Bunu aramak isterseniz şu numaradan arayacaksınız arkadaşlar, tamam. üç yüz elli bin lira bu da. İçi de şu şekilde. Bunu da göstereyim, göstermedin demeyin bana. Kudurman. Kudurmayak mı Niloya? üç yüz elli bin lira bu da. Hatchback. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, Focus pazarını bitirdik. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Bütün Focus'ları sizler için çekmeye çalıştım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.